Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda görmüş olduğunuz oduncu balon destesiyle oynayacağım. Silahşörüm 14 level ama idare ederiz diye düşünüyorum. İlk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Kuti geldi karşımıza ilk rakip olarak. Şöyle Barbar güzel, güzel oldu. Aynı anda atmamız. Şöyle tersten hemen bir oduncu balon yapalım. Balon bir tane vurur diye düşünüyorum en azından. Güzel, bir tane vurdu. Ölüm hasarı da vuracak. Yani iksir olarak öndeyiz kesinlikle. Ona eminim. Şuna bir yarasalar atalım. Patladığında da barbar varlığı atarız bir. Geç kaldık biraz ama atsam mı atmasam mı diye düşünürken güzel silahşör de vuruyor kuleye. Silahşörü kaçırdı. Şuna korumalar atalım, vurmasın hiç. Hemen oduncu balon yapalım tersten direkt. Mega Şövalye bir tık işleri bozdu bu arada. Şöyle Mega Şövalye'yi terse çekmeye çalışacağım. Şuraya Barbar Varlığı şart. Yani yine güzel, bence bayağı iyi savunduk bu arada. İksirimize göre bayağı iyi savunduk yani. Şimdi oduncu balon oynadığımız için ortadan da güzelce girebiliriz. Öyle bir güzelliği var. Şöyle bir silahşör bırakayım ben. Artık patladığında bir korumalar bırakacağım oraya. 10 iksir olduk. Ama yani atağa çıkmak istemiyorum şu an tam olarak. Şu arkadaki tüf tüfe bir şey atalım. Şöyle bir silahşör bıraktım. Hemen oduncu balon ortadan, iksiri de az. Şöyle bir de oklar attım oraya. Çok vuramadık ama sen ona zıplama.
Güzel. Elimizde barbar varili var. Şöyle bir silahşör bırakalım oraya bir de. Oklar işimizi görür. Zaten 3 saniye kaldı. Kazandık böyle. Diğer maça geçelim. Ata mı geldi ikinci olarak karşımıza? Oduncumuz yok elimizde. Güzel. Bir oklar atalım buna. Beyit geldi sanırım. Bir prenses prenses atar mı? Güzel. Buz golemiyle de tahmin ettik onu. Şöyle bir barbar varili atalım. Bir arkadan silahşör bıraktım. Atıcı ne alaka anlamadım ama şöyle erkenden indirmeye başlasınlar atıcıyı. Atıcı sen kuleye vurma. Güzel. Ona bir buz golemi atarız. Hatta atmamıza gerek bile yok ona bir şey. Tersten oduncu balon yapalım biz onun yerine. Aa, felaketin de mi var senin ya? Ben nasıl geçeceğim seni o zaman? Evet, ben seni nasıl geçeceğim? Söyle bakayım felaketin varken. Prenses atar dedim ama prensesi de atmadı oradan. Şöyle bir silahşörün evrimi döndürelim. Silahşörün evrimiyle geçebileceğiz bir tek çünkü onu. Şuna bir oklar atayım. Silahşöre bir şey atmak daha zorunda kalsın. Güzel. Şöyle yarasa bırakacağım. Şuna da barbar varili atarız. Arkaya attı şerefsiz. Şimdi 2x'e geliyoruz yavaştan. Arkadan bir oduncu bırakacağım. Evrimli silahşörüm de var.
Let's go.
Şöyle tersten balon, ortaya bir silahşör. Birazcık üzdü. Ama evrimli oduncuyla buradan devam edeceğim şimdi. Hatta bir balon devam tekrar. Bir oklar. Buraya varil attık.
Yay.
Yani o kadar şey döndürdük. Yine vuramadık ya. Böyle bir şey yok. Şöyle buz golemine gelsen.
Sol tarafa bir korumalar atarız. Sağ bir oduncu. Şu prensesi alalım oradan ya. Bizi çok şey yapmasın. Güzel oduncu gidiyor. Vur oduncu. Onu döndüreceğiz zaten belliydi. Biz korumaları şeyleri çevirmemiz lazım. Barbar valini çevirmemiz lazım aslında ama. Şöyle siz buna gelin. Şuraya da bir oklar atarız. Soldan bir oduncuyla devam. Ya o prensesi alamazsın değil mi sen? Prensesi alamama biraz sıkıntı oldu bizim için. Şöyle bir silahşör bırakayım. Arkaya attı bu arada. Şu prensesi alalım. Hemen şuradan bir oduncu balon. Balon gider mi kuleye? Aha, balon kuleye gidecek. Vur lan balon. Hemen bir oklar. Güzel, 47 saniye defans yapmamız lazım şu an. Şöyle buz golemine gelin siz. Aa, diğer tarafa mı attın? Hiç görmedim lan. Atıcı vurma kuleye. Atıcı. Atıcı vurma kuleye. Şöyle buz golemi. 24 saniyemiz kaldı. Tamam, şuraya oklar atarız. Sola hemen bir korumalar. Bir silahşör daha buraya. Sol tarafa oklar. Galiba kazandık ya. Kazandık, güzel. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. Tatlo geldi karşımıza üçüncü rakip olarak. Sen atlama. Balon tabii yine yok elimizde. Arkadan bir silahşör bırakalım. Yani bu balon niye gelmiyor elimize ya? Şöyle bir yarasalar bırakacağım ona. Başka bir şey atmayacağım. Korumalar bölelim. Şimdi tersten oduncu balon yapacağım. Hemen o oduncu balon yapalım.
Çok güzel. O balon kuleye vuracak bu arada. Bence güzel vurduk. Oklar kaç vuruyor hatta? 135. 2-3 oklar alabiliriz iyi bir defans yaparsak. Şöyle soldan bir silah. Arabayla attım yanlışlıkla. Silahşör bırakacağım. Güzel. Şöyle bir oklar atabilirim oraya. İlk oklarımızı attık. İki oklara bitiyor. Şöyle bir buz golemi bırakalım biz oraya. Özelliğini de kullandı. Sonra bir korumalar. Arkadan bir oduncu bırakalım. Şuraya bir barbar golü arkadakilere. Güzel, orayı alamaz. Bir oklar. Lan. O iskeletler. Şaka mı bu? Şurayı alalım da. Artı bir balon attım. Ortadan korumalar. Ya o iskeletler nasıl çoğalabildi ki o kadar? Ben anlamadım ya. Hemen şuradan bir oduncu. Oduncu kuleye gider mi? Ortadan da balon attım. Balon git artık kuleye be. Balon git artık be. Vallahi lanet olsun ya. Güzel. Ortadan şunu keselim. Soldan bir balon. Şuraya hemen bir korumalar atarız. Yani bu adamın defansını daha geçemeyiz zaten. Burada yenildik büyük ihtimalle de. Şöyle bir silahşör bırakalım. Şuraya bir buz golemi. Oduncu dönecek misin ona? Topu yanlış attı bu arada. Topu çeviremezse eğer aldık diyecektim de topu da çevirdi.
Hemen ortadan bir oduncuyla baskı yapalım. Hadi evrimli oduncu. Artık kuleye git bu oduncu be. Buraya domuzcuklar gelecek. Çok güzel. Ulan o şerefsizler nasıl şey yaptı ya. Hadi lan balon. Helal lan balon be. Ulan hiç ümidim yoktu ya. Güzel. Son maçımıza geçelim. Evet, son rakibimizi de bulduk. Oduncu balon direkt elimizde. Oduncu balon yapabiliriz aslında. Bir oduncu balon yapalım direkt. İlk elden. Şunu bir ters tarafa çekelim. Şöyle de bir silahşör bıraktım ama arkadakine yarasalar atacağım. Oyalamak amaçlı. Yani iyi savunduk. Bayağı iyi savunduk hatta. Tahminimden iyi savunduk. Şöyle Baba Vali ile destemi döndüreyim diyecektim de döndürmeyeceğim. Geriden atacağım. Hemen oyalasın. Kuleye vuracak. Golem atmış bu arada adam. Golem attığını görmedim adamın. Orayı almamız lazım. Güzel, aldık. Şimdi nasıl savunacağız? Boşuna balon da attık. Şuna yarasalar atsak onlara vururken. Goleme vur lan. Oğlum goleme vur lan yeni sert. Aa, ona vuruyorum zaten, güzel. Golem ölür müsün artık? Öleceksin mi? Heh. Ya buna da bir şey atmayalım dedik. Kuleye aldı anasını satayım ya. Eğer golem atarsan ortadan oduncu balon yaparım. Sen şöyle gel. Ortadan bir oduncu balon yapalım.
Güzel, ana kuleye gidiyor. Ulan 3 taç çekeceğiz bu gidişle. Sen şöyle gel. Savunduk mu onu? Savunduk gibi ya. Ulan koruyamadık. 20 saniyede aldırmazsak sen hiç oraya gelme. O oduncunun bu tarafa geçmemesi lazım. Oduncu vurma. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Şöyle bir oklar atalım biz. Şöyle şuradan hemen oduncu balon tersten. Sen şöyle gel. Güzel. O kadar güzel zamanda oduncu balon attık ki bu arada. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Oduncu balon destemiz de böyleydi. Daha önceden oynuyordum bu desteği ama uzun zamandır oynamadım. Silahşör 15 yapmak lazım ama kesinlikle. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.